Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem iki'de yeni bir videoda beraberiz ve bugün rolümüz Admirer. Son birkaç videodur dünyanın en kötü köylüleriyle oyun oynuyorum. Ya sabır, oyunu bırakmama ramak kaldı yani. Dayanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani gram keyif almıyorum oyundan. Admirer nedir bilmeyenler için? Ee, eskinin Guardian Angel'ı. Eskiden olanı da bilmiyorsanız şöyle. Seçtiğiniz bir kişiye evlenme teklif ediyorsunuz. Siz onun hayranısınız. Evlilik teklifinizi kabul ederse ve köylüyse onun rolünü sağda görüyorsunuz. Ve iki gece iki kere onu heal'lıyorsunuz. Şey gibi, cleric gibi. Eğer kabul ederse ve evil'sa yine rolünü görüyorsunuz. O gün siz voodoo'lanmış gibi toksik ilişkiye giriyorsunuz, voodoo'lanıyorsunuz ve e, konuşamıyorsunuz, oy veremiyorsunuz, bildiğin silence yiyorsunuz. Ertesi gün konuşabiliyorsunuz. O ara tabii sizi öldürmezlerse. Reddederse göremiyorsunuz rolünü ama bir köylüyse niye reddetsin diyebilirsiniz. Oradan mantık yürütmeye çalışıyorsunuz vesaire vesaire vesaire. Bakalım hayatta kalabilirsek güzelce oynamaya çalışacağız. Trickster'ımız ölmüş maalesef. Seri katil tarafından öldürülmüş. Keşke trickslemiş olsan seri katili. Bakalım. Yok, direkt seri katil bunu yok etmiş. on iki lookout claimliyor sanırım. on ikiye teklif edebiliriz bu arada. Hatta edelim mi on ikiye teklif? Eğer V F'ye başlarsa Aa, yedi ziyaret etmiş galiba. Hmm, yedi Tavern Keeper claimliyor. Lookout değil, Tracker'mış. dört Town Power claimliyor. Ben Town Support olduğunu söyledim. beş numara Town Power olduğunu söyledi. yedi Tavern olduğunu söyledi. yediye gidelim mi arkadaşlar? Hadi yediye teklif edelim. Bu T P claimliyor. Şimdilik olayabiliriz.
iki de Town Protective claimledi. üç kaldırılıyor şimdi. Bu arada Admirer'ı ilk kez izliyorsanız gece... What? I'm Tavern Keeper. Gece ee, teklif kısmı <laughs> çok güzel. Şimdi yedide göreceğiz. Ha, kimseyi rol bloklamadın. Ben bir abstain kalayım. In olamayayım. In ola, şey guiltylesek ölüyormuş ha. Hmm, üçe mi te- teklif etsek arkadaşlar? Evet ya, üçü bir asalım ya. üç bu sefer asılır gibi ya. Kurtulamaz gibi. Yani oyun hata verdi diyor. Bilemedim arkadaşlar. Kimin oladı bunu bu arada? yedi ve on üç. Bu direkt asıldı arkadaşlar. Tavern Keepers'a da yapacak bir şey yok. I'm Admirer Proposing seven tonight sir. Son saniye atacağım bunu. on üç Who Wants Party dedi. on üç Socialite bu arada arkadaşlar. Bakalım neyi seçecek yedi numara. yedi, they said yes. Okay.
Party. Okey. Ya gerçekten yedi öldü mü? Bir dakika, yok. Tamam, dört ölmüş. Okey. dört ve beş ölmüş. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. on numara da ölmüş arkadaşlar. Socialite'ımız da ölmüş arkadaşlar. E, Ritualist. Şaşırmadık. Medusaları var. Hmm. dokuzdan rol soruluyor. dokuz Town Killing claimledi. Şu an en fake gözüken o. Okey. Okey.
Aynen öyle. on beş rol bloklandı ve no coven kill. Kesinlikle sekiz. Ee, şimdi arkadaşlar bizim oğlan on bire rol bloklamış dün gece. Dün seri katil kill aldı. Medusa temizlik yaptı. Ha, Sheriff claimliyorsun. With no will. Yani Jester olma <laughs> olasılığı maalesef yüksek ama iyi değil ya, belli. Yani sen gerçekten Sheriff'sen sensin bu arada dump olan kardeşim. Will'ine iki kişinin ismini yazıyorsun. Bu gece mecbur koruyacağız arkadaşlar bizim oğlanı. Oo, bir socialite'ımız daha var. Hmm. If I die, hang two. Your target was attacked last night. Gördüğünüz gibi korudum onu arkadaşlar. Uuu, dokuz doomsayer. dokuzun fake olduğunu söylemiştim size, değil mi? Taverni ve şeyi beni bildiği halde kimi rol blokladıysa o e, şey değil. Saldıran değil. Oh, Arso da gitti.
Ya on ikiye de o kadar güvenmiyorum ki arkadaşlar. Ee, iki ve altı diyorsun. Şu an altı daha öncelikli gibi. sekiz mi bizim social items? Yani o kadar güvenmediğim, şu an yedi dışında kimseye güvenmiyorum ya. Neyse altıyı da astık. Bir tane social item'ımız var. Bitti galiba oyun ya. Aa, seri katil var. I will heal if I die. Hank. Evet, maalesef Coven tarafından öldürüldük. yedi de öldü. Seri katil, Coven ve bir köylü kaldı arkadaşlar. Eğer Coven ol-, ölmü-, ölmüş olsaydı kurtarabilirdik ama maalesef.
Aynen öyle, doğru tahmin etmişiz. İki gerçekten T- T P olsaydı kurtulmuştuk arkadaşlar. Medusa değil pardon, Wildling. Medusa öldü çünkü. Yani elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Evet, yedi güzel oynadı. Ben güzel oynadım. Socialite yani yapabileceği her şeyi yaptı. Maalesef şansımıza biraz evil yoğunluğu olan bir köy. dört tane Coven, Arsonist, Soul Collector, seri katil. Elimizden geleni yaptık dediğim gibi. Şimdi Socialite'ı öldürecek seri katil ve oyun seri katilin galibiyetiyle bitecek. Bu maçı da kaybettim önceki bir iki maç gibi. Ama en azından fark ettiyseniz hiçbir köylü trollemedi on beş hariç. O da böyle diğer önceki videolardaki kadar ağır bir troll müydü? Bence onlar kadar değildi. O yüzden çıldırtmadı beni yani. Böyle kaybedince hiç canım sıkılmıyor arkadaşlar. Çünkü oyun. Yani kazanmak, kaybetmek yüzde elli şansım var. Ama birileri trollediği için, birileri saçma sapan hareketler yaptığı için kaybedince insan sinirleniyor. Yani e, rolünü iyi oynamadığı için vesaire öldüğün zaman, kaybettiğin zaman sinirleniyorum ben. Bu oyunda en azından öyle bir şey olmadı. Herkes elinden geleni yaptı. Biz de elimizden geleni yaptık. Güzel video oldu bence. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seri katilin win ekranını izleyelim ve hoşçakalın.